Türkiye gündemi hakkında ne düşünüyoruz?
Türkiye gündemi hakkında ülke olarak hak, hukuk, adalet deniliyor ya.
Evet, sloganlarda, eylemlerde sürekli duyuyoruz.
Var, ne adalet var. Nereden biliyoruz? Bundan yıllar önce H D P'nin bütün milletvekillerine kayyum atandığı zaman, cezaevine sokulduğu zaman e, hak, hukuk, adalet denseydi bugün böyle olmazdı.
Peki geçtiğimiz on gün boyunca bütün sloganlarda gördüğümüz, bütün eylemlerde gördüğümüz hak, hukuk, adalet diye bağıran, çığıran insanlar gerçekten söylediği üç kelime ülkenin düzeninde, işleyişinde, ekonomisinde
Ülkede ne hak var, ne hukuk var, ne adalet var. Sadece Kur'an-ı Kerim'i tutuyorlar. İnsanları dinden soğutuyorlar. Şu son bir on yıla bakın. Ateisti, deisti daha çok. Ya milletin dini inancı kalmamış.
şu anda iktidarda olan partimiz.
Evet, iktidarda olan partimiz insanları dinden soğuttu. Net.
İnsanların dinden çıkma sebebi iktidardaki partimiz diyebilir miyiz?
Evet, evet, evet diyebiliriz. Ya sen Kur'an'ı tutuyorsun, Kur'an, Kur'an, Kur'an diye insanları dinden soğutuyorsun. Ya insanlar diyor ki ben mesela diyorum ya din buysa ben, din buysa ben istemiyorum bu dini. İnsanların hakkını yiyerek, çalarak bir yere gelinmez. Bak insanların hakkı yiyerek, çalarak ülke ne halde? İnsanlar aç. Ya ben ya ben sıfır oyuncak alamadım çocuğuma bak. Bit pazarından aldım.
İnsanlar çocuklarına sıfır oyuncak alamıyor.
Alamadı. Alamıyor.
Asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
Ya şu oyuncağı gidip sordum. A yüz bir'de ya da herhangi bir Tahtakale'de üç yüz dört yüz lira alamıyoruz.
Asgari ücretle mi?
Asgari ücretle çalışıyoruz.
Ev kira mı?
Ev kira, elektrik geliyor.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Elektrik dört bin yedi yüz lira ödedim. dört bin yedi yüz lira.
Evde trafo mu var?
Hayır, fabrikatör de değil.
Ha normal, ha tamam.
Normal ev iki artı bir eve ben dört bin yedi yüz lira fatura ödedim.
Kaç kişi yaşıyor evde?
dört beş kişi, beş kişi yaşıyoruz. beş kişi.
Kişi başı yedi yüz liraya yakın bir para.
Evet. Evet. Şaka gibi ama gerçek. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Ne hakkı var, ne hukuku var, ne adaleti var. Hiçbir ülke. Biz ba- batık durumdayız. Gelen de düzeltemeyecek. Gelen de bu enkazı toparlayamayacak.
Yeni bir cumhurbaşkanı gelse, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan iktidardan düşse, yeni gelen cumhurbaşkanının ülkeyi toparlaması ne kadar sürer?
Toparlayamaz. Toparlayamaz. Vallahi on on beş yıl alır.
on beş yıl alsın, öpüp başımızın üstüne koyalım diye düşünüyoruz.
Yani öyle, ben de öyle.
Ülkenin en büyük sorunu ekonomi diyebilir miyiz?
Ülkenin en büyük sorunu ekonomi ve e, adalet. Yok.
Peki şu anda yarın yeni bir asgari ücret belirlenecek olsa, yeterli bir asgari ücret tutarı sizce ne kadar?
Bence asgari ücrete zam gelmesin, zamlar da gelmesin. Asgari ücret iki bin,
Asgari ücret sabit kalsın ama ev kiraları yedi bin lira.
ev kirasıyla fark etmiyor. Asgari ücret iki bin lirayken maaşımıza bir çeyrek alabiliyorduk. Şu an asgari ücret yirmi iki yirmi üç bin lira. Biz bir çeyrek alamıyoruz ki kiramızı ödeyemiyoruz. Kiramızı ödeyemiyoruz ya.
Efendim umarım düzeliriz diyorum.
Düzelmeyecek. Çünkü biz neyiz biliyor musun? Koyunuz. Bir parça ekmek elinde, çobanımız nereye sürüklüyorsa oraya gidiyoruz. Ülke olarak böyleyiz. Net.
Efendim çok sağ olun, teşekkürler. Türkiye gündem hakkında ne düşünüyoruz?
Vallahi açık olayım, berbat.
Ne açıdan berbat?
Ekonomi olsun, siyasi görüşler olsun, her açıdan
Gençler olarak geleceğinizden ümitli misiniz?
hiç ümitli değilim.
Ümitli olmamanızın sebebi nedir? Temel sebebi nedir?
Söylememe <laughs> gerek yok bence.
Yani başta olan kişiler
İktidarın mı değişmesi gerekiyor?
kesinlikle
İktidar değişirse sorunlar çözülür mü?
Bence
yani çözülebilir.
Ne kadar sürede çözülür?
yani değişiyor, değişir.
Peki gençler olarak yurt dışında yaşamak, yurt dışına yerleşmek istiyor musunuz?
Evet.
Hangi ülkeyi istiyorsunuz?
Valla Amerika. <laughs> En rahatı.
Amerika siz?
İngiltere.
İngiltere. Neden İngiltere? Türkiye'den ne farkı var?
Yani ekonomisi falan her şey olarak çok daha iyi.
Sadece ekonomik açıdan mı, insanların yaşam şartları açısından da gitmek istiyor musunuz?
İnsanların yaşam ş- şeyinden de.
Burada herhangi bir bankta kitap okusanız muhtemelen sizi gören yüz kişiden doksan beşi diyecek ki okuyup da profesör mü olacaksın diye kendi içinden geçirecek. Ama İngiltere'de böyle bir kaideniz yok, doğru mu?
Evet, çok doğru.
Veya Amerika'da da böyle bir kaideniz yok.
Evet.
Türkiye'den ümitli miyiz?
Hayır.
Yurt dışına yerleşmek istiyor muyuz? Umarım en kısa sürede diyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Türkiye gündemi hakkında ne düşünüyoruz?
Türkiye gündemi.
Aynen öyle.
Vallahi gündem iyi bir şey değil yani gündem.
Türkiye hakkında ne düşünüyoruz?
Türkiye yani iyi değil yani gündem.
Durumumuz kötü mü? Ne açıdan kötü?
Kötü tabii. Ne açıdan kötü? Hangi kanalsınız?
Ube Haber.
Ube Haber. Tayyip'in medyası ise hiç açıklama yok.
Yok, alakamız yok. <laughs> Tarafsız.
Ya şimdi Türkiye'nin durumu çok karışık bir durum. Siyasi bir karışım var. Şimdi bir Tayyip Erdoğan diyor her şey benim dediğim gibi olacak. Ondan sonra bakıyorsun bir ekonomik kriz yaşıyor ülke zaten. Bugün çevrene bakıyorsun kira yirmi beş milyondan başlıyor. Asgari ücret yirmi iki milyon. Mesela ekonomi düzelteceği yerde bugün Güneydoğu'da başladı kayyum atmaya. İstanbul'da bütün C H P belediyeleri kaç tane kayyum atandı. Ondan sonra İmamoğlu'na iftira atarak orada bir para say, para her yerde sayılır. Bankada da ben çekerim, parayı atarım. Bu hırkızlık yapmış. Neymiş? Gizli tanık var. E, gizli tanık kim? Gelsin, nerede para hırkızlık var, nerede yoksulluk varsa
İmamoğlu'nun içeri alınması suçsuz mu sizce?
İmamoğlu suçsuz. İmamoğlu zaten bunu yaparsa kendi açımda aptaldır yapmışsa. Ama yapma şansı yok. Neden yok biliyor musun? Zaten müfettişler falan hep adamın ensesindeydi yani. Nefes aldırmıyorlardı. İmamoğlu gidip onu yapacak hali yok.
Peki Türkiye'den şu an çıkabilecek en büyük oy, oy oranına sahip Cumhurbaşkanı da Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu iktidara gelse bir şeyler değişir mi?
Bence değişir ama bunlar gibi yaparsa o da nankörlük yapmış oluyor. Gerçekten Türkiye'de... Evet, tamam.
Yarın bir seçim olsa.
Ben kendi açımda Türkiye'de huzur istiyorum gerçekten. Yani halk seçmişse halkın iradesine saygı duymamız lazım. Şimdi sen yirmi üç yıl önce işte bana bunu yaptılar, beni içeri attılar, ağladın, sızladın. Şimdi geliyorsun aynı şeyi sen yapıyorsun. O zaman halk ne olur? Halkın güvencesini, adaleti e, sağlamamış olursun. Hukuksuzluk oluyor. Ondan sonra bir yaz, başta şöyle bir şey var biliyorsun. Cumhurbaşkanlığı sistemi Türkiye kaldırmaz. Bu insanlar gerçekten Aziz Nesin dedi yüzde altmış aptal ama mahkemeye verdiler yüzde yetmiş çıktı. Gerçekten bizim toplum yani aptal olmasak, ben de dahil, aptal olmasa bir kişiyi e, koskoca ülkeyi bir kişinin eline vermezdik. Burada zaten büyük hata. Denetleme yok, bir şey yok. yüz yirmi sekiz milyar dolar gidiyor, hesap yok. Ondan sonra ayakkabı kutuları yakalanıyor, hesap yok. Ondan sonra dezenfekte satıyor, hesap yok. Ondan sonra ne yoksulluklar var. Şimdi bu insan bugün gariban insanlar var. Ben kendi açımda demiyorum. Gerçekten insanlar zor durumda. Neden? Yönetim yok. Yönetim hep bana, hep bana. beş maaş, on maaş. Ya Cumhurbaşkanı bugün bir trilyon maaş da alsın, helal hoş olsun. Ama yapılan yoksullukları adı hesabı yok. Bugün altı yedi milyon emekli maaşı saraya gidiyor. İnsanlar nasıl bunu görmüyor? Ben ona şaşıyorum. Nasıl bir toplum? Nasıl bugüne geldik biz? Niye böyle olduk? Çözmekte zorluk çekiyorum gerçekten.
Şikayetçi olduğunuz her sorunun çözümü iktidarın değişmesi mi?
Bence değişmesi lazım.
Yarın bir seçim olsa. Birinci aday Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, ikinci aday Sayın İmamoğlu.
Evet.
Oyunuzu kime verirsiniz?
Ben bu düzenin değişmesi lazım. O yüzden adayım belli.
İmamoğlu'nu sevdiğiniz, tuttuğunuz, düşüncelerine uyduğunuz için mi İmamoğlu diyorsunuz yoksa düzenin değişmesi için mi?
Ya şu anda düzen yanlış olduğu için değişmesi lazım böyle.
En azından farklı birisi olsun, düzen artık değişsin.
Evet. Belki değişirse parlamenter sistem getirirler, sarayı kaldırırlar. on tane saray olmaz, on tane uçağı olmaz. Adamı ne bileyim yani insanlar ekmek bulamıyor, sarayda yaşıyor. Ne gerek var ki? Ya niye sarayda yaşasın? Niye ona öyle bir hayat sunmuşlar? Herkes de dokuz aylık. Herkes de yani bugün beni getir oraya, ben bunlardan belki iyi yönetirim yani. Gerçekten öyle yönetim yani hep bana hep bana medya yayın yapıyor, medyaya ceza kesiyorsun. Senin hakkında biri bir kelime konuştuğu zaman cezaevine atıyorsun. Daha bundan kötü bir yönetim olmaz benim baktığın zaman. Yani bundan kötüsü olmaz, mümkünatı yok. Yani olursa da onu da değiştiririz. Bu halk ne yaparsa halk yapar.
Sonuçta Cumhurbaşkanı'nı, ülkenin yöneticisini halk belirliyor.
Evet.
Oylarımız da geliyor herkes.
Evet, halk.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Şimdi halk söylemese, aptal olmasaydı bu hale düşmezdi kızım.
Teşekkürler, çok sağ olun. Ülke gündemi hakkında ne düşünüyoruz?
Abi gündem çok kötü ya bu zamanlarda.
Ne açıdan kötü?
Ya şimdi ben askerden daha yeni gelmiş bir birey olarak Kıbrıs'ta yaptım.
Nerede yaptın askerliği? Maşallah.
Kıbrıs'ta yaşam şartları gerçekten de oraya göre biraz daha güzeldi. Ama şu yönden şey var ki e, hani hem çalışma şartları olsun burada biraz daha tutumlu, yani gençler iş bulamıyor, öyle diyeyim ben sana. Beğenmemekten değil de bulamıyorlar gerçekten.
Gençler iş beğenmiyor diyorlar.
Ya beğenmemekten değil de bulamıyoruz. Genellikle hep yurt dışından e, gelen, yani misal diyorum Suriyelileri, Afganları, onlar çalıştırmayı daha çok tercih ediyorlar.
Peki gençler olarak geleceğinizden, ülkenin gidişatından memnun musunuz, ümitli misiniz?
Ne hiç memnun değilim biraz ya. Öyle diyeyim ben.
yirmi yıl sonra da düzelmez mi bu ülke?
yirmi yıl değil de başa başkası gelmedikten sonra düzelmez.
İktidar mı değişsin?
Evet maalesef.
İktidarın değişmesi nasıl olacak?
İktidarın değişmesi biraz ekonomi, biraz gündem. Ee, oraları iyi bilen birisi lazım bize.
Peki vatandaşın birinci derdi ekonomi diyebilir miyiz?
Evet maalesef.
İnsanlar çalışsa bile çalıştığı para yetiyor mu?
İnsanlar çalışsa bile çalıştığı para yetmiyor. Şu an hani gerçekten bir borç içindeyiz. Kazandığımız yirmi bir yaşındayım.
Sen bir gençsin, kaç yaşındasın? Askerden yeni geldin.
Evet doğru.
Çalışıyor musun?
Şu an aynı maalesef. Bulamadım iş.
İş bulamadın.
Evet.
Nasıl bir iş arıyorsun? Gençler iş beğenmiyor diyorlar. Muhtemelen bu videonun altına elliden fazla yorum gelecek.
Ya şimdi ben şöyle şimdi şöyle bahsedeyim ben size.
Gençler iş beğenmiyor diye.
Ee, bende aşçılık var. Bilgisayar bölümü bitirdiğim için bilgisayar masaüstü var. Ee, muhasebe bölümü az çok az bir şey anlarız. Ondan ayrıyeten e, farklı mesleklerde tekstil olsun. Bu e, işte ne bileyim şoförlük olsun. Bir ton çalışma şeyim vardır. E, deneyimim var. Maalesef ki bu deneyimleri kapsayan bir iş yok. Yani hani iş bulamıyorum.
Yani sen aşçılık bitirmiş, bilgisayar bölümü bitirmiş, ayrıyetten şoförlüğü olan, elinde birden fazla meşgale ve deneyimi olan bir insan olarak gidip de herhangi bir markette kasiyer olmak istemiyorsun.
Tabii canım. Maalesef. Ya şimdi kasiyer demekle hani geçmeyelim.
İşte
Tabii o da bir iş.
yok, tamamıyla örneklendirdim.
Tabii ki de. O da bir imkan sonuç itibariyle işsizlikten iyidir. En azından elinde bir para biriktirirsin ama hani bizim gözlerimiz nasıl diyeyim yani hep alçaklarda olmasın. En azından biraz daha yüksekleri çekmeyi.
En azından çalıştığımız işleri, yaptığımız işleri bir yıllık, iki yıllık kısa süreli görmektense o işten yürüyelim, geleceğimizi o işten kazanalım diyorsun. Doğru mudur?
Tabii ki de doğru söylüyorsun.
Çok güzel özetledim.
O zaman size iyi başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Ülke gündemi hakkında ne düşünüyoruz?
Vallahi pek bir şey düşünmüyorum. Neticede asgari ücret belli, geçinemiyoruz.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi berbat, kiralar yirmi beş bin lira. Kiralar yirmi beş bin lira. Ne yapacağımızı biz de şaşırmışız.
Asgari ücret yirmi iki bin lira, kiralar yirmi beş bin lira.
yirmi beş bin lira. Buna hiç kimse çare bulmuyor.
İnsanlar nasıl geçiniyor?
Vallahi insanlar nasıl geçinemiyor ki insanlar?
Geçinemiyor mu?
Geçinemiyor, insanların sağlığı bozuldu.
Düzelir miyiz?
Zannetmiyorum.
Sizden bir vakit istesem, şu kadar sürede düzeliriz diye. Ne kadar?
Hiçbir şey yani ben gö- öngöremiyorum.
Çocuğunuz var mı? Geleceğinden ümitli misiniz?
Çocuğuma, hayır ben çocuğuma harçlık veremiyorum. Çocuğum üniversiteye gidiyor, ben harçlık veremiyorum. Yani düşün, çalıştığım halde geçinemiyorum. Bir de çalışamayan insanlar var. İş yok ülkede. Asgari ücret belli. Ee, ne yapacağımızı biz şaşırmış durumdayız.
Geçtiğimiz üç gün bayramdı. Bayramda misafirlikler, ziyaretler, bayramlaşmalar, çocukların şeker toplaması eskisi gibi devam ediyor mu?
Yok yok, hiçbir şey, o kültür de kayboldu gitti maalesef.
Bunun sebebi nedir peki?
Vallahi yani toplumun git giderek bozulması diyebilirim ben size.
Çünkü herkes her şeye siyaset gözüyle bakıyor. Maalesef örnek olarak bir siyasetçi bir şey söylediği zaman insanlar bunu e, hayatın tam gerçeğiymiş gibi algılıyor. O şekil hayatını, ama bana öyle gelmiyor. Çünkü neticede e, emekçilerin, işçilerin daha refah seviyesinin yükseltilmesi gerekiyor. Bu kutuplaşma, ülkedeki siyasi kutuplaşma kime zarar veriyor? Bana zarar veriyor işçi olarak. Neticede her şey güllük gülistanlık olsa, insanlar mutlu olsa, herkes işine e, düzgün gitse, maaşlar yüksek olsa, güvenlik had safhada olsa biz mutlu olmaz mıyız? Tabii ki mutlu oluruz.
Herkes mutlu olur.
Çünkü burası bizim ülkemiz. Türkiye Cumhuriyeti'ne sevdalı insanlarız bizler. Başka gidecek yerimiz yok maalesef. Bizim de burada geldik, burada gideceğiz tabii ki.
Burada geldik, burada gideceğiz.
Bu ülke hepimizin, hepimiz kardeş gibi yaşamalıyız.
Yurt dışına çıkan üniversite öğrencileri, doktorlar, hakimler, savcılar, yüksek meslek sahibi insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda ger- ne, niçin gittiklerinden bir bilgim yok. Çünkü tanıdığım birebir giden bir insan yok neticede. Bu insanlar niye gidiyor bilemiyorum. Çünkü maaşları mı düşük, mobbing mi uygulanıyor ya da mesleklerini yapmaları için engel mi teşkil ediliyor? Çünkü doktor olmadığım için bilmiyorum. Sağlıkçı değilim çünkü. Neticede ben hani işçi olarak çalışıyorum. Ee, fark etmiyor A partisi, B partisi. Birinci önceliğim arkadaşlarımla, insanlarla iyi geçinmek, güzel geçinmek. Çünkü e, en başta da söylediğim gibi biz hepimiz biriz. Hepimiz biriz bu ülkede. Hala gidişatı nasıl olur bilemiyorum.
Allah'tan hayırlısı diyelim.
Allah hayırlısı diyelim ama neticede burada e, neticede bizi yönetenlere de çok iş düşüyor. E,
Ülkenin sorunlarının çözülmesi için iktidarın değişmesi gerekiyor mu?
Valla değişiminden ziyade şöyle diyeyim yani e, hep toplumda şu algı var. Gelen gideni aratacak algısı var farkındaysanız. E, bu e, ben bu sözü çok duyuyorum. Neticede e, biz son gelişmelerde bir günde yüzde on fakirleştik. Bir günde yüzde on alım gücümüz bizim düştü. Yani e, ekonomiyi yönetenlerin buna çok dikkat etmesi lazım. Çünkü fakir hep fakir kalıyor. Zengine maalesef bir şey olmuyor. Zengin giderek zenginleşiyor. E, fakir hep fakir kalıyor. Yani hükümet değilse bile zaten otuz yıldır devlet kadroları aynı kişilerden oluşuyor. Sadece devlete siyaset gözüyle bakmamamız lazım. Hükümetler gelip geçicidir ama devlet kalıcıdır. Neticede Merkez Bankası veya Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, yani çeşitli polis teşkilatı, bunlar kendi kendini yöneten kurumlardır. E, bağımsız kurumlardır. Siyaset dışında kalan kurumlardır. Ha, hükümet değişse de pek bir şey fark eder mi bilemiyorum ama neticede değişiklik her zaman iyidir. Deneyip görmek lazım.
Değişiklik lazım, sonuçlarını da deneyip göreceğiz diyorsunuz. Teşekkürler, çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Teşekkürler.